Sayın Tuluyhan Uğurlu burada. Biz kendisini tanıyoruz aslında. Bizden birisi. Gaziantep Üniversitesi'ne de defalarca gelmiştir.
Evet, sağ olun. Evet.
Biz de kendisini ağırlamaktan onur duyarız.
Estağfurullah, şeref bana ait.
Bugün yine buradasınız. Gaziantep'lilere ve Gaziantep Üniversitesi'ne, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Nasıl bir konser olacak bugün?
Herhalde 10. gelişim benim Antep'e. 10 vardır, belki daha bile fazla olabilir. Uzun zamana dayalı dostlukların, hatıraların, arkadaşlıkların olduğu bir şehir bu. Benim için kutlu bir yer, kutlu bir şehir. Dolayısıyla hem ülkemizde üstlenmiş olduğu misyon, hem dünyada üstlenmiş olduğu misyonla hep çığırlar açmış bir şehirdir Antep. Bu dönemlerde de daha da büyük misyonların sahibi tabii. Üstlendiği görevler daha da ağır. Dolayısıyla böyle bir ortamda gelip tekrar üniversitede bu güzel insanlarla buluşmak benim için büyük bir bahtiyarlık. Böyle bir eğitim yuvasında tekrar olabilmek büyük bir mutluluk. Bugün Güneş Ülke Anadolu isimli eserimden bölümler seslendireceğim. Bu çalışmam uzun yıllardan beri devam eden bir çalışmadır. Bu çalışmanın bugün bölümlerini seslendireceğim. Bütün Antepli sanatseverler, bütün üniversitedeki sevgili öğrenciler, öğretim görevlileri bekliyorum konserime. Akşam saat 7.30 sanıyorum. Evet. Şeref verecekler.
Biz de yeniden sizleri aramızda görmekten son derece mutluyuz. Gain TV olarak sizlere bu akşam muhteşem bir konserden duyuru yaptık. Sanatçımızın kendisiyle bu röportajı gerçekleştirdik. Biz size tavsiye ediyoruz. Sakın kaçırmayın bu konseri.